Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları Cumartesi günü yapılacak Brexit'le ilgili olağanüstü toplantıya hazırlanmak amacıyla Lüksemburg'da toplandı. Birlik ve beraberlik mesajları verildi. Avrupa Birliği adına Brexit müzakerelerini yürütecek olan Michel Barnier iyimser olduğunu söyledi.
The point is we are united, we have a clear line, and we are ready.
Birlikte hareket ediyoruz. Açık ve net bir çizgimiz var ve hazırız. Almanya Başbakanı Angela Merkel müzakerelerin zor geçeceğini söyledi.
Austrittsverhandlungen werden der Europäischen Union genauso wie auch Großbritannien selbst in den 2 Jahren mit Sicherheit einiges abverlangen.
Önümüzdeki 2 yıl boyunca İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılmasına yönelik müzakereler hem Avrupa Birliği hem İngiltere açısından yoğun bir şekilde yürütülecek.
Das steht, glaube ich, völlig außer Zweifel. Wir können deshalb davon ausgehen, dass vom Europäischen Rat der 27.
Bu konuda şüphe yok. Cumartesi günü yapılacak zirvede birlik ve beraberlik sinyali verilebilir.
übermorgen ein starkes Signal der Geschlossenheit ausgehen wird.
İngiltere Başbakanı Theresa May Brexit müzakereleri kapsamında Avrupa kurumlarının başkanlarıyla görüştü. Avrupalı liderler vatandaş haklarının koruma altına alınmasını istiyor.